Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba değerli izleyenler. Bugün 31 Ağustos 2022. Dün akşam saatlerinde Sovyetler Birliği'nin son lideri Mihail Gorbaçov Moskova'da hayatını kaybetti. Ve Gorbaçov'un başkanı olduğu Gorbaçov Vakfı'ndan yapılan açıklamada Gorbaçov'un bir taraftan ileri yaşın getirdiği hastalıklar nedeniyle, öbür taraftan da böbrek yetmezliği nedeniyle uzun ve çileli süren bir hastalık süreci sonucunda hayatını kaybettiği dile getirildi. Şimdi değerli izleyenler, Mihail Gorbaçov kimdir? Tarihteki yeri nedir? Bunu bilmemiz gerektiğini düşündüm. O nedenle bu videoda kısaca bunları anlatmak istiyorum. Sizlerle konuşmak istiyorum. Mihail Gorbaçov Sovyetler Birliği'nin son lideri demiştik ve 1985 yılında Sovyetler Birliği'nin başına geçti. Sovyetler Birliği'nde uzun yıllar 1964'ten 1982'ye kadar 18 yıl iktidarda Leonid Brejnev vardı. Brejnev 78 yaşında hayatını kaybetti. 1982 yılında yerine gayet ileri yaşta olan, 80'li yaşlarda olan Yuri Andropov geçti. 1983-84 yıllarında Sovyetler Birliği'nin başında oldu. Yani 2 yıl görev yaptı ve vefat etti. Onun yerine Çernenko geçti. Çernenko sadece bir yıl Sovyetlerin başında görev yapabildi. 1984'ten 85'e kadar ve onlar öldükten sonra onların yerine Mihail Gorbaçov geldi. Mihail Gorbaçov Sovyetler Birliği'nin, yani Sovyet Komünist Partisi'nin başına geçtiği sırada 54 yaşındaydı. Normalde 54 yaşa baktığımız zaman orta yaşında böyle biraz ileri bir aşaması gibi gelir. Yani siyaset açısından böyle yani demokratik ülkelerde belki biraz ileri yaş olarak bile kabul edilebilir. Fakat diğer liderlere baktığımız zaman Brejnev gibi, Andropov gibi, Çernenko gibi liderlere, yani böyle 70'lerin sonu 80'li yaşlardaki önceki liderlerin yanında Gorbaçov 54 yaşındaki haliyle çakı gibi delikanlı olarak göründü. Bütün kitleler onu çok daha genç olarak gördü ve Gorbaçov gerçekten de sadece yaş ortalaması olarak, yaş olarak da genç değildi. Öbür taraftan Sovyetler Birliği'nde de genç ve yenilikçi kesimi temsil ediyordu. Gorbaçov o zamanlar bakmıştı ki Sovyetler Birliği bir ekonomik krizin içine girmiş durumda. Öbür taraftan Afganistan'da bir batağa sürüklenmiş. 1979 yılında Sovyetler Birliği Afganistan'ı işgal etmişti. Fakat orada Afgan mücahitlerle çatışmak durumunda kaldı. Öbür taraftan ve bütün kaynaklarını oraya sarf ediyordu. Öbür taraftan Sovyetler Birliği ile Amerika arasında Soğuk Savaş devam ediyordu. Bütün bunların Sovyetler Birliği'ne çok ağır maliyetlerin olduğunu gördü Gorbaçov ve dedi ki ben bu sistemi bir şekilde reforme edeyim. Sovyetler Birliği'ni böyle biraz reforme ederek, biraz da toplumu demokratikleştirerek kurtarayım dedi ve halkla doğrudan irtibata geçmeye çalıştı. Yani çevresindeki o bürokrasi ağını yarıp onların dışına çıkıp halkla doğrudan iletişime geçmeye çalıştı.
Fakat şunu söyleyebiliriz. Rus toplumuna baktığımız zaman Ruslar biraz böyle dediği dedik, dediğim dedik liderleri seviyor. Mesela Sovyetler Birliği'nde şu anda hala Stalin'in çok popüler olması biraz da bundan kaynaklanıyor. Çünkü pardon, Rusya'da şu anda Stalin'in hala popüler olması çünkü Rus halkı diyor ki bizim başımızda öyle sert dediği dedik liderler olsun diyor. Mesela Putin'in Rusya'da bu kadar sevilmesinin en önemli nedenlerinden biri bu. Yani çok böyle gülümser, çok böyle demokrat, hani sosyal demokrat falan öyle tavırlar içinde olan birinin Rusya'da çok fazla tutunabilmesi mümkün olmuyormuş. Gorbaçov olayında da bunu gördük. Gorbaçov Sovyetler Birliği'ni biraz demokratikleştirmeye çalışıyordu. Sovyet toplumunu demokratikleştirmeye çalışıyordu ve her şeyde de böyle daha açıkça tartışılsın. Sistemin hataları nelerdir? Bunlar açıkça söylenebilsin dedi. Yani bu açıklık politikası, kısmi demokratikleşme politikasına Glasnost adı verildi açıklık anlamında ve Sovyetler Birliği'ni yeniden yapılandırmaktan bahsetti. Buna da yeniden yapılandırma Rusçası Perestroika. Yani o dönemi hatırlayanlar zaten bu kelimeyi, Perestroika kelimesini hatırlayacaktır. Anlamı yeniden yapılandırma. Fakat değerli izleyenler, Gorbaçov'un bu politikaları başlıca 3 farklı yerden direnişle karşılaştı ya da bir şekilde tepkiyle karşılaştı diyebiliriz. Bunlardan bir tanesi Sovyetler Birliği'ni oluşturan çevre cumhuriyetlerden gelen tepkiler. Sovyetler Birliği 15 tane kurucu cumhuriyetten oluşuyordu. Yani Rusya'nın dışında işte Ukrayna, Belarus, Kazakistan, Orta Asya Cumhuriyetleri, Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan, Moldova, 3 tane Baltık Cumhuriyeti, Estonya, Letonya, Litvanya bunlar vardı. Buralardan gelen buralardaki bazı Sovyet Cumhuriyetlerinde ayrılıkçı tepkiler dile gelmeye başlamıştı. Özellikle Baltık Cumhuriyetlerinde, sonra Kafkasya'da Azerbaycan'la, Azerilerle Ermeniler arasında çatışmalar başlamıştı. Birinci olay buydu ve Gorbaçov hem Baltık'taki ayrılıkçı eğilimleri görünce Baltık Cumhuriyetlerinde hem de Azerbaycan'daki bu milliyetçi uyanışı görünce buralara tanklarını gönderdi. Ve Azerbaycan'da 20 Haziran 1990 tarihinde Bakü'ye Sovyet tankları girdi ve çok sayıda insan orada Sovyet tanklarının altında can verdi. O nedenle bugün mesela Azerbaycan'da Gorbaçov'u lanetle anıyorlar. Hep bu olayla hatırlanır Gorbaçov Azerbaycan'da. Yani önce biraz böyle vidaları gevşetti, sonra olmayınca oralarda özellikle çevre ülkelerde bir aşırı baskıya başvurmak durumunda kaldı. Bir diğer tepki kaynağı, yani bir çevre cumhuriyetler demiştik. İkinci bir odak ise Rusya'nın kendisiydi. Sovyetler böyle 15 tane cumhuriyetten oluşuyor. Bunlardan bir tanesi de Rusya Federatif Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti ve 1990 yılında Sovyetler Rusya'nın başına, Rusya Federatif Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'nin başına önce parlamento başkanı olarak, daha sonra da 1991 yılında Cumhurbaşkanı olarak Boris Yeltsin geldi. Ve Yeltsin Gorbaçov'u kendisine rakip olarak görüyordu. Bir taraftan 15 Cumhuriyet'in tepesinde bulunan, Sovyetlerin tepesinde bulunan Gorbaçov, Diğer taraftan o 15 cumhuriyetten merkez ve en güçlü olan Rusya Federasyonu'nun başında bulunan Boris Yeltsin. Yeltsin Gorbaçov'u devre dışı bırakmak istedi ve 1991 yılında da ben bu arada Ukrayna'daki son Sovyet lideri ve Ukrayna'nın ilk cumhurbaşkanı olan Leonid Kravchuk'la bundan yıllar önce bir görüşme yapmıştım. Leonid Kravchuk bana o günleri söylemişti. Yeltsin diğer kurucu Sovyet Cumhuriyetlerinin liderlerini topluyor. Ya beyler diyor, biz şu Gorbaçov denen adamı bir devre dışı bırakalım. O yüzden gelin biz şu Sovyetler Birliği yapısını yıkalım. Onun yerine başka bir şey kuralım diyor. Fakat Yeltsin zannediyor ki Sovyetler Birliği'nin yerine böyle daha komünist olmayan bir yapı kurulduğu zaman bu yaşayacak zannediyor. Halbuki Sovyetler Birliği'ni o kadar 15 cumhuriyeti birbirinden çok farklı halkları, yani bir tarafta Litvanyalılar, bir tarafta Türkmenistan, Kırgızistan falan, yani birbirinden çok farklı bu halkları bir arada tutabilecek olan yapı Sovyetler Birliği'nin hem otoriter sistemi hem de sosyalizm. Yani bu olmadan Yeltsin bunları bir arada tutamayacağını anladığı zaman artık iş işten geçmişti. Yeltsin bunları bir araya topluyor. Beyler diyor, biz şu Gorbaçov'u devre dışı bırakalım. Ve o yüzden bu yapıyı da yıkalım diyor. Bu ikinci önemli etken oldu. Bir diğer ve bir de ayrıca değerli izleyenler, Rusya'da o dönemlerde bir akım ortaya çıkmıştı. Yeter artık kurucu cumhuriyetleri bu kadar beslemek yeterli diye. Hatta işte Kafkasya konusunda Hvatit Karamit Kafkas, yani Kafkasya'yı bu kadar beslemek yeterli. Ve Boris Yeltsin de biraz o kesimleri temsil ediyordu. Yeltsin bu arada mesela Gorbaçov sosyalizmi ve Sovyetler Birliği'ni biraz reforme ederek yola devam etmek istiyor. Yeltsin ise doğrudan doğruya sosyalizme karşı ve Sovyetler Birliği'ne karşı. Yeltsin diyordu ki biz habire bu çevre ülkeleri işte Kazakistan'dır, Kırgızistan'dır vesaire buraları besleyip duruyoruz. Biz Ruslar besliyoruz. Yeter artık diyordu. Yani kurtulalım, atalım bunları atalım kurtulalım havası içindeydi biraz da. Bu da tabii ki Rusya'nın aman biz sizden kurtulalım demesi çevre bölgelere, o da çevre bölgelerdeki ayrılıkçı, bağımsızlıkçı eğilimleri daha da güçlendirmiş oldu. Ukrayna'da mesela özellikle Rusya biz sizden kurtulmak istiyoruz dedikten sonra Ukrayna'daki bağımsızlık hareketleri biraz o olaydan sonra ayrıca güçlenmişti. O da ayrı bir konu. Bir diğer olay bu oldu. Bir de ayrıca Gorbaçov'a gelen bir diğer tepki ise Sovyet yönetimi içindeki, Sovyet sistemi içindeki eski otoriter düzeni savunan unsurlardan geldi. KGB çevresinden ve ordu içindeki sertlik yanlısı kesimlerden. Bunlar dediler ki ya bu Gorbaçov ülkeyi batışa sürüklüyor. Bizim bir an önce bu süreci durdurmamız lazım dediler ve bu kesimler 19 Ağustos 1991 tarihinde Gorbaçov'a karşı bir darbe yaptılar. Gorbaçov o esnada Kırım'da yazlık saraydaydı, yazlık konuttaydı.
Gorbaçov'u tecrit altına aldılar. Moskova'da yönetime el koyduklarını açıkladılar. Fakat Boris Yeltsin darbecilerin kendilerinin böyle hani kafalarının karma karışık olduğunu, ne yapmak istediklerini bilmediklerini gördüğü anda Gorbaçov tuttu. Yeltsin Moskova'da tanklardan birinin üzerine çıktı, konuşma yaptı, meydan okudu darbecileri ve darbe Moskova'da sadece 2,5 gün şey olabildi, iktidarda kalabildi darbeciler. Sonra devrildiler. Gorbaçov da Kırım'dan hemen Moskova'ya döndü. Fakat Kırım'dan Moskova'ya geldiği sırada artık Gorbaçov'un hiçbir otoritesi, ağırlığı kalmamıştı Sovyetler Birliği'nde. Ve Yeltsin diğer kurucu Sovyet Cumhuriyetlerinin cumhurbaşkanlarından Belarus lideri Şuşkeviç ve Ukrayna lideri Kravchuk. Yeltsin bu üçü Belarus'ta gizlice toplantılar 1991 yılının Aralık ayında ve Sovyetler Birliği'ni kuran anlaşmayı feshettiklerini, Sovyetler Birliği'ni tarihe gömdüklerini açıkladılar. Hatta ben Kravchuk'la konuştuğum zaman Kravchuk bana şunu söylemişti. Biz önce Gorbaçov'a ulaşmaya çalıştık. O anlaşmayı imzaladıktan sonra, Sovyetler Birliği'ni fesheden anlaşmayı imzaladıktan sonra önce Gorbaçov'u aradık, ulaşamadık. Biz de bunun üzerine o zamanki Amerikan Cumhurbaşkanı George Bush'u aradık diyor. Yani Gorbaçov Sovyetler Birliği'nin dağıldığını Amerikan Başkanı George Bush'tan sonra anca öğrenebiliyor. Ve tabii daha sonra da bu Sovyetler Birliği fesheden anlaşmaya Kazakistan vesaire bunlar da dahil olduktan sonra diğer eski Sovyet Cumhuriyetleri de dahil oluyor. Böylelikle 1991 yılının Aralık ayında Sovyetler Birliği tamamen son buluyor. Gorbaçov'un dönemi de böylelikle kapanıyor. Günümüzde Gorbaçov'a baktığımız zaman Ruslar Sovyetler Birliği'ni kendi imparatorlukları olarak gördükleri için Rusların büyük çoğunluğu Gorbaçov'a tepkiyle yaklaşır. Diğer taraftan Gorbaçov tabii bu sistemi böyle yumuşatmış olmasaydı Sovyetler Birliği de bu kadar rahat dağılamazdı. Fakat diğer Sovyet Cumhuriyetlerine baktığımız zaman onlar da işte Allah Gorbaçov'dan razı olsun, biz onun sayesinde bağımsız olduk demiyorlar. Dolayısıyla bizde bir tabir var. Ne İsa'yı ne de Musa'yı yaranamamak diye. Gorbaçov'un maalesef kaderi o oldu. Yani ne İsa'yı ne de Musa'yı yaranamadı. Fakat dünya tarihinde bu şekilde önemli rol oynamış bir isim. Bir de ayrıca şunu söylemek gerekiyor. Gorbaçov Amerika ile Soğuk Savaşı bitirmek için de Doğu Avrupa ülkelerine yardımları kesti. Doğu Avrupa'daki komünist ülkeler Bulgaristan, Romanya, Macaristan, Polonya gibi bunlara yardımı kesti. Fakat Amerikan yönetimiyle de bir pazarlığa girişti. Dedi ki biz Doğu Avrupa'dan çekiliyoruz fakat siz bu ülkeleri NATO'ya almayacaksınız dedi. O zamanki Amerikan Dışişleri Bakanı James Baker Gorbaçov'a merak etmeyin demiş. Biz bunları NATO'ya almayacağız. Fakat Amerika'nın NATO'ya almayacağız dediği bütün bu ülkeler Macaristan'dır, Polonya'dır, Bulgaristan'dır, Romanya'dır.
Bütün bunlar 1990'lı yıllarda ve 2000'lerin başlarında NATO'ya girdi ve Rusya Avrupa'da tamamen NATO tarafından kuşatılmış oldu. Günümüzde Putin yönetimi işte Ukrayna NATO'ya giremez, Finlandiya girmemeli vesaire derken biraz da Gorbaçov döneminde bu yaşanan olaylara tepki duyuyorlar. Aynısına biz izin vermeyelim diyorlar. Dolayısıyla Gorbaçov'un Amerika karşısındaki bu yumuşayıcı tavrı da günümüzde Rusya'da tepkiyle anılan bir olaydır. Dolayısıyla Gorbaçov'un böyle önemli bir tarihsel rolü oldu. Bazıların olumlu, bazılarının olumsuz olarak andığı. Bu şekilde Gorbaçov döneminde kısaca dile getirmiş olduk. Diğer Ukrayna ve bölge gündemini ben değerlendirmeye devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.